Lego pek çok eğitmen ve fasilitatör tarafından bugüne kadar atölyelerin ya da eğitimlerin içine yerleştirilmiş olsa da e, Şapka'daki Lego Serious Play atölyelerini Danimarka'da aldığım Lego tarafından da akredite edilmiş e, yapıya oturtarak ilerliyoruz. Lego Serious Play atölyeleri tamamen Lego'nun iş dünyasına uyarlanmış, e, menşei ana vatanı olan İskandinavya'dan dünyaya yayılan, odağında iş stratejileri ve kurumsal dünyanın dinamikleri olan bir araç. Şapka'da da biz bu aracı elbette bu metodolojiye ve bu omurgaya, eğitime uyarlıyoruz. Ancak sizlerden aldığımız briefle sizin ihtiyacınıza, katılımcının yapısına, sayıya, süreye, beklentiye, atölyeden hangi çıktılarla ayrılmak istediğinize bağlı olarak yapacağımız brief toplantısından sonra size özel atölye akışıyla ilerliyoruz. Dolayısıyla her Lego atölyesi Lego Serious Play atölyesi değildir. Ancak Lego Serious Play atölyesi sizlerin ihtiyacınıza göre her kuruma ve yapıya göre yeniden yapılandırılabilmektedir.